Dağ başını duman almıştı. Acı ve gözyaşı dolu bir duman. Yokluk, çaresizlik ve korku sarmıştı gümüş derelerin durmadan aktığı toprakları. Patika yolda sert adımlarla yürüyen kararlı adamlar vardı, her yeri inleten. İskeleti çatırdayan bir geminin Karadeniz sahilinde kıyıya vuran çırpıntılarının çok büyük dalgalara dönüşeceği umudunu taşıyorlardı. Bir başka deniz kıyısında işgalci süngülerine kendisini siper eden Hasan Tahsin'in vatan sevgisini taşıyorlardı o kocaman yüreklerinde. Yüz binlerce Mehmetçiğini şehit verip ama geçit vermediği Çanakkale'sini elini kolunu sallayarak geçip İstanbul'u işgal edenlere geldikleri gibi giderler diyen Mustafa Kemal ve arkadaşları güneşin ufuktan doğduğu on dokuz Mayıs sabahı Samsun'a ilk adımlarını attıklarında yüreklerinde taşıdıkları bu vatan ve insan sevgisi meşalesiyle tüm Anadolu'yu yakacaklarının inancındaydılar. Seslerini yer, gök, suyun değil sadece yedi cihanın da duyacağının ve her geceyi güneşin boğacağının, bu uğurda canlarını seve seve yok sayacaklarının inancındaydılar. Samsun'dan Amasya'ya milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek yola çıkan bu kararlı bir avuç adam yüreklerinden gelip dilleriyle söyledikleri marşın gün gelip genç kızlarının, erkeklerinin dillerinde bir sevinç, alınlarında bir gurur abidesi olacağının inancındaydılar. Bugün on dokuz Mayıs. yüz bir yıl önce inançlı, kararlı ve kahraman insanların başlattığı mücadele. Bugün başımız dik, gurur ve onurla yaşadığımız özgür bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş ve kuruluş destanının başlangıç günüdür. on dokuz Mayıs, emperyalist güçlerin maşası devletlerin işgal ettikleri topraklarımızdan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk halkının kanı ve canı uğruna millet olabilmenin karar ve azmiyle kovulacağı zaferlerin başlangıç günüdür. on dokuz Mayıs, temiz duygu ve inançların sömürülerek cahil bıraktırılmış halkların hak ettikleri insanca, çağdaş, laik ve özgür bir yaşama kavuşmaları için yapılan devrimlerin başlangıç günüdür.
on dokuz Mayıs şehit dedelerinden aldıkları emaneti birinci vazifesi sayıp istiklalini ve cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek olduğunu bilen ve muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda olan gençlerin kendilerine armağan edilen bayramı coşkuyla kutlayacakları başlangıç günüdür. Sevgili gençler, sizden önceki nesillerin bu mutlu günü hak ettiği değeri vererek kutladıklarından emin olun. Vatan sevgilerinin her türlü sevgiden önce geldiğini, bağımsızlık ve halkın mutluluğu uğruna kan akıtıp can verdiklerini, sizlere onur dolu bir miras bıraktıklarını unutmayın. Sizler ve sizlerden sonra gelecek gençlerin de bu vatana hangi ahval ve şerait altında olursan ol, mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temelinin bu olduğunun bilinci ile hareket edeceğine inancımız tamdır. Çok değerli kamuoyu, içinde bulunduğumuz olumsuz koşullar nedeniyle bu bayramımızı da arzu ettiğimiz gibi kutlayamayacağımız için üzgünüz. Ama yüreklerimizde yaşayan vatan sevgisi ve bayram coşkusunu hiçbir şeyin yok edemeyeceği düşüncesiyle Eskişehir Toplum ve Sanat Derneği ETOS olarak tüm halkımızın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten coşku ve dileklerimizle kutluyoruz.